Ah, merhabalar okul taşıtı, merhabalar. Oh my god, okul taşıtısın ama sen öğrenci mi taşıyorsun yoksa o azikiler gibi sonuna büyük şeyler mi taşıyorsun? Dostum, öğrenci taşı, azik taşıma. Çünkü ben bugün bir azikle kapışmaya geldim. Oh my god. Benim adım Ronaldo. Askerliğimi yaptım Commando. En sevdiğim oyun bilardo. Kasislerden geçince Bugatti Centodieci'nin altı birazcık sürtüyor. O yüzden kasisten geçmeden şuradan dönüyoruz. Oo. Ve işte geldim. Oh my god. Azikiler ordusu toplanmış. Bütün azikiler toplanmış, toplanmış, toplanmış. Zor da olsa katlanmış, katlanmış, katlanmış. Oh, merhabalar arkadaşlar, ben Cristiano Ronaldo. Uzun zamandır yapmadığımız bir şeyi bugün sizinle birlikte yapıyoruz. Hazır mısınız? Bayağıdır halı saha maçı yapmıyorum. Oğlum ve ben halı sahayı özledim. Ve tahmin edin kim bana halı sahada meydan okudu? Bir tahmin edin. Hayır hayır. Ne Neymar ne Messi. Bu tam bir Suarez Azi'nin işi. Suarez'in. Ya kardeş, ondan sonra bizim köyde olaylar olaylar ya. Vallahi özlemişim sizi kardeş. Bayağıdır ortalıkta yoktu. Ya Messi kardeş, benim Ferrari güzel de. Ya senin Lamborghini Veneno da taş gibi ya. Hele Neymar'ın sarı siyanı efsane. Sarı siyan, çiyan gibi. Ya kardeş, Ronaldo da gelmiş bak. Evet Muhammed, iyi oldu böyle toplandığımız. Uzun zamandır görüşmüyorduk. Vay, yarışçımız da gelmiş. Yarışçı, dövüşçü, şampiyon, futbolcu gelmiş. Abi geldi mi ezik? Ah gelmiş. Bak yine direksiyonun başına çökmüş kızan, ne yapar görür müsün? Hey Allah'ım ya Rabbim. Suarez'den korkar mı yoksa bu kızan? Ya ben bunu yenecektim en sonda. Halı sahaya bir daha çağırmaya maçam yemedi. Bu beni iki kere yendi ya. La sen de bir yenilmeye doy kardeş la. Bir yenilmeye doy la. Şu arabaların hepsini sana versek Ronaldo'yu yine de yenemen la. O yüzden bırak da Suarez'le kapışsınlar kardeş. Biz aradan çıkalım. Ronaldo gel kardeş. Au, merhabalar arkadaşlar. Hepinizle görüşmeyeli uzun zaman olmuştu. Dediler Ronaldo halı sahada öldü. Dedim ölmedim oğlum. Çarşamba gününü bekledim. Kral geri döndü.
Muhammed, ne yapıyorsun dostum? İyilik vallahi kardeş, ne yapayım? Maç var dediler, geldik la. Suarez'le tanıştım. Bayağı iyi olan kardeş. Bebeği üzme la, fazla yenme tamam mı? Sen de ne ezik adamsın baba. Daha kapışmadılar ki. Ronaldo'nun yeneceğini nereden çıkarttın ya? Abi hakikaten be kızan, hakikaten. Ronaldo ezin teki. Ronaldo kim, futbol kim? Ronaldo'nun futbolculuk kariyeri mi var lan? Yani var da. Kızan, şimdi eğri oturup doğru konuşalım. Ben seni neredeyse yeniyordum. Öyle değil mi kızan? İyi. Hayır, öyle değil. Niye yalan söylüyorsun oğlum? Messi ne diyor lan bu azik? Ben bunu kaleye gömmedim mi? Gömdüm baba, gömdün. Gömdün de işte gevşek gevşek konuşuyor. Ronaldo, Suarez tuvalete kadar gitti. Birazdan gelir baba. Seninle kapışmak için acayip heyecanlıydı Ronaldo. Halı sahayı resmen bugün var ya tam 10.000 dolara kapattı baba. Yarım saatine 10.000 dolar verdi. Ah, iyi adam da lafın üstüne gelir. 10.000 dolar mı? Dostum yenilmek için büyük para. Au, Luis Suarez. Ne yapıyorsun lan? Oo abisi gelmişsin. Ben cesaret edemez. <laughs> Annenin eteğine geri saklanırsın diye korkmuştum. Geldin demek abisi. Hazır mısın Ronaldo? Beni Çin'den gelen arabanla rezil ettin. Bütün arabalarımı aldın. Bugatti serisiyle geldim. Bütün Bugatti'lerimi aldın. Hatta üstüne benim Bugatti'yi buraya getirmişsin. Abisi, bugün kirlettiğin itibarımı halı sahada senden geri alacağım. Ha abisi. Ya görürsem söylerim abisi. Oğlum sen kafayı mı yedin lan? Ben halı sahada çok iyiyim. Arkadaşlar sana söylemedi mi? Masi? Dedim de baba, dinlemiyor valla. İlla beni bir yensin diyor. İyi ya. Kendisi bilir. Valla benim için fark etmez. Ha Luis Suarez, ha Neymar, ha Messi. Her yol ona çıkar. Cristiano Ronaldo. Halı sahaların efendisi. Şayet Suarez benimle halı saha yapmak istiyorsa ortaya ödül koyacak abisi. Ödül mü? Ödül? Ünvan işte abisi. Krallık ünvanı. İyi. Elimde olan bir şey için niye yarışayım lan? Bana olmayan bir şey vereceksin oğlum. Krallık bende. Çeker giderim istersem şu an. Çarşamba çarşamba seninle mi kapışacağım? Tamam. O zaman kazanan kaybedenin anahtarını alır abisi. Burada Lamborghini Centenario var. Şayet sen kazanırsan ki asla olmayacak. Centenario senin. Kaybedersen krallık kartı Bugatti benim. Yapma kardeş yapma. Eve metrobüsle döneceksin la. Abi nasıl dönsün? Bu salağın akbili de yoktur. Kızan saçmalama. Siz merak etmeyin abisi. Siz arkadaşınız Ronaldo'nun kaderini düşünün. Luis Suarez futbolda bir numaradır. Yarışta tökezlemiş, Çin'den gelen arabalar karşısında sersemlemiş olabilirim ama Ronaldo, şu kramponları görüyor musun abisi? Bu kramponlar benim halı sahada eskittiğim kramponlar. Beni halı sahada yenmek imkansız. İyi yav. Suarez, sana kötü bir haberim var dostum. Zoru başarırım. İmkansız yalnızca 5 dakika alır. Oh my god. Bu Centenario benim olacak. Daha sonrasındaysa vuracağım kırbacı, vuracağım kırbacı. Daha da önemlisi bu azi bana halı saha rekabeti gönderdiği için halı sahaya gömeceğim masi. Bana niye diyorsun baba? Gömüyorsan göm. Allah Allah. Sonuçta arkadaşız sadece. Düşenin dostu olmaz derler. Suarez, vazgeç bu sevdadan. Asla, asla abisi. Kapışacağız ve kralın kim olduğu belli olacak. Gel Ronaldo. Halı sahaya çıkalım. Gel. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte GTA 5'te efsane Ronaldo ve Messi'nin maceralarına uzun bir zamandan sonra devam ediyoruz. Ve bugün arkadaşlar gördüğünüz gibi Ronaldo ve Messi'nin maceralarında bütün takım bir araya gelmiş durumda. Takım derken elbette ki bunlar takım oyuncusu değil. Lakin gördüğünüz gibi bütün efsane adamlar burada arkadaşlar. Ronaldo, Messi, Neymar, Luis Suarez ve Muhammed Salah. Gördüğünüz gibi bugün burada halı saha yapmak için toplandılar. Luis Suarez Cristiano Ronaldo'ya halı saha maçı teklif etti. Kazanırsan Centenario'nun anahtarı senin, artık krallık, kaybedersen her şeyin elinden alırım dedi. Yani hem krallığı hem de Bugatti'yi. Ronaldo da bunu kabul etti. Çünkü biliyorsunuz bu halı sahada Ronaldo resmen dokunulmaz. Şayet bilmiyorsanız hemen sağ üst köşeye tıklayın ve oradan izleyin. Bugün arkadaşlar Luis Suarez'le birlikte Ronaldo kapışacak. Bakalım kapışmanın sonucu ne olacak? Luis Suarez hayal ettiği şeye kavuşabilecek mi? Gerçekten kral olabilecek mi? Yoksa Ronaldo'nun krallığını tekrardan onaylayacak mı? Hep birlikte göreceğiz. Hazırsanız hadi maça geçelim. Pekala kardeş, bugün burada niye toplandığımızı hepimiz biliyoruz. Ya kardeş bakın halı sahaya geldik. Halı sahanın kuralları bellidir kardeş. Yabancı cisim yok. El, kol, tekme yok. Hile, faul yok. Futbol maçı oynar gibi kardeş. Temiz istiyorum, düzenli istiyorum. Ona göre. Uyarmadı demeyin kardeş. Yabancı madde istemem. Halı saha maçında ne gibi yabancı madde olabilir ki Muhammed? Öyle deme kardeş. Bizim köyde bir halı saha vardı. Kardeş bir gün muhtar emmiyle maça çıktık biliyor musun? Onların takım versus bizim takım. Muhtarın takım kardeş. Meğerim uzaylı tanıdıkları varmış. Maçı tam kaybediyorken 89. dakikadan Bismillahirrahmanirrahim gök bir yarıldı kardeş. Kocaman bir uzaylı indi. Muhammed, çok saçma köyünüz var. Ben bunların hikayesini dinlemek istemiyorum. Lütfen maça geçelim. Eyvallah kardeş. Sonra uzaylıyı vurmuştuk ama anlatma diyorsan sen bilirsin.
Kurallar basit kardeş. Hile hurda yok. Topu buraya koyuyorum. Ben daha sonra çekiliyorum kardeş. Gerisi hilesiz hurdasız sizde. Zaten ikiniz de futbolcusunuz kardeş. Aşağı yukarı kuralları biliyorsunuz yani. O ne la? Ne yiyorsunuz kardeş? Yarısını da bana verin. Oo, simit almışsın. Ankara simidi mi kardeş? Yok be kızan, Los Santos simiti. Kuru. Kuruya da bayılırım kardeş. Yanına da bir pilav. Pekala abisi. Gel bakalım. İddia ettiğin kadar iyi misin değil misin? Görelim. Ronaldo. Bittin sen abisi. Gel bakalım Suarez. Hoppa! O kadar iyi misin? Görelim. <laughs> Masicim ben o topu alayım. Gel bakalım. Senin kalem buydu değil mi dostum? Ha? Hopa! <laughs> İşte bunu açalım derler. Gel buraya. Gel buraya demekle olmuyor abisi. Geleceksin ve topu alacaksın. Hadi bakayım. <laughs> Oh my god. Hamle deniyorsun ha? Hamle. Hopa! Yemezler. <laughs> Oh my god. Ronaldo. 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 Vurdu, gol oldu. Ha, çıkardım çıkardım. Allah kahretmesin. Çıkaramadım. Lanet olsun. Top buradaymış. Topu bile göremedim. Şimşek gibi oynadın. Şimşek gibi Ronaldo. Ama göreceksin. Bu sonsuza kadar olmaz. İlk şansındı. İlk şanstan elbette ki bir şey belli olmaz. Gel abisi gel. İlk elimizdi bu da. İlk. İlk elimizdi bu. İlk. Evet evet. İlk elimizdi Suarez. Sorma. Kesin sen kazanırsın var ya. Kesin. Ben kesin yenilirim. Elbette ki yenilirsin abisi. Ben burada çizgiden çıktıktan sonra topu bana vereceksin. Ben güya taç atacağım sandım. Ya Muhammed, taç yok mu ya? Ha? Ne tacı kardeş? Bura İngiltere sarayı mı ya? Buckingham mı burası kardeş? Halı saha yapıyoruz. Tacı kime atacaksın la? Kendi kendine mi? Abisi. Çizgiden çıkınca ne olacak? Vallahi baba çizgiden çıksa da saldıracaksın, devam edeceksin. Biz burada çok halı saha yaptığımızdan kuralları değiştirdik biraz, biliyor musun? Yani baba çizgiden çıksan da koş. Abisi bunu şimdi mi söylüyorsunuz? Ben bırakacak sandım. Koşmadım ya. Ronaldo, beni bir kere kandırırsan senin hatan. İki kere kanarsan benim hatam. Bunlar söylemezse bunların hatası. Eziklik abisi. Ha canım ha. Aziklik aziklik. Hadi gel bakalım. Elbette ki öyle abisi. Elbette ki. Yoksa ben ağlayacak, hop sızlanacak bir adam mıyım? Yanlış yere atladın Ronaldo, yanlış yere. Oba!
Çalımın kralını göreceksin abisi. Gel bakalım. Hoppa. Allah görelim. Hadi Ronaldo. Hadi. Alabiliyor musun görelim. Görüyor musunuz? Ben de oynuyorum Ronaldo'yla. Ben de. Ronaldo hop. Alabilecek misin bakalım? Elbette ki alacağım. Oh my god. <laughs> Top da hala kendisinde sanıyor. Hey Suarez. Top bende. <laughs> Aa, nasıl olur? Bir de nasıl olur diyor ya. Oh my god. Oğlum ayakta uyuyorsun. Ayakta. Hadi Suarez. Hadi. Hoppa. Aldın Suarez. Aldın şu an topu. Oh my god. Ben sert oyuncuyum Suarez. Sert oyuncuyum. Ve gol. Oğlum. Ayağımda değil lan. 90'a taktım. 90'a. Aa, nasıl olur abisi? Nasıl olur ya? Ayağımdaydı resmen. Ayağımdaydı. Geldiğini nasıl görmem ya? Nasıl görmem? Allah kahretmesin. Aa, bu topun da var ya. Yemin ediyorum atacağım şöyle yukarıya. Daha sonrasındaysa vuracağım, uzaklaştıracağım yemin ediyorum ha. Acayip sinir oldum abisi. Nasıl olur lan? Nasıl? Kendi kaleme gol attım. 500 dolar aldım Ronaldo. İyi ya, Allah bereket versin lan. Bugün nereden baksan 7000 lira. Ah, olmaz böyle şey. Olmaz. Nasıl oluyor bilmiyorum Ronaldo. Nasıl oluyor bilmiyorum ama ayağımdan topu ikidir alıyorsun. İkidir. Ama bu son. Son Ronaldo. Anlıyor musun abisi? Bir daha olmayacak. Bak izle. Topa eğitim verdim. Kendisi deliğine gelince duracak. İyi izle. Çizginin ortasında. Zınk. Gördün mü? Gel hadi. Yav. Onu da marifet sanıyor. Oğlum ayağından top çaldım lan. Şaşırtacağın şey beni çizginin ortasında durdurmak mı? Bir sonrakine ha 2 kere 2'yi mi çarpacaksın? Oh my god. Luis Suarez. Kabul et dostum. Halı sahada senden daha iyiyim. Bak rezil olma istersen. Zira halı sahada maç 5-0'da biter. 2-0 olduğum. Ne rezil olması abisi. Maç daha yeni başladı. Daha 2 tane gol attın. Sanki 10 tane atmış gibi. Yapma yani. İyi. Sen bilirsin Suarez. Uyarmadı deme o zaman. Benden günah gitti. <laughs> Bu sefer havaya kaldırdım. Anlayamadım bile değil mi? Ronaldo. Ronaldo. Ronaldo koşuyor. Ronaldo. Hoppa atıyor ama tam dibe düşüyor ve Ronaldo. Gol! Abartma abisi, abartma. Alt üstü basit bir goldü. Basit bir gol. Abartma. Allah Allah. Bu ne lan? Bu ne? Bir de gol atınca zafer sevinci mi yapıyor abisi? Halı saha lan bu. Kafayı mı yedi bu?
Öyle deme baba. Mahalle takımına karşı oynamıyor. Luis Suarez'i yeniyor sonuçta. Ne yenmesi abisi? Henüz daha 3-0. Karar vermek için erken. Hemen sevinme hemen. Göreceksin şimdi Ronaldo, göreceksin. Bu el kesin bende abisi. Ulan var ya, resmen yeniliyoruz arkadaş. Böyle olmaz. Olmaz Luis Suarez. Kendine gel. Olmaz. Yenmen lazım abisi. Odaklan. Odaklan ve şu eziği yen. Anahtarı teslim edemezsin. Gel oğlum gel, yanaş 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 yanaş. Dur. Good boy. Good boy. Ve Ronaldo gol attı. Arkadaşlar 3-0. 5-0 yapıp geliyorum. Oh my god. Ah Luis Zarin. Su. Ah. Bilmiyorsun ki. Karşındaki ops bir profesyonel. Pardon, omzum geldi. Ne gelmesi abisi? Resmen omuz attım bilerek. Ah, hakem, omuz var. Bizde de var kardeş. Ne olmuş yani? Öyle değil lan. Resmen attı. Abi kızan abartma. Şurada şakalaşırız yani hafta içi hafta içi. Tadımızı kaçırma. İki halı saha oynuyorsunuz, tamam abartmayın işte. Her şeyi kurallara göre yapacak değilsiniz ya. Ronaldo sen de omuz atma lan. İyi ya tamam Neymar. Özür dilerim Suarez. Oldu mu? Oldu abisi. Oldu. Sen demek bana omuz atarsın ha? Omuz. Abartma oğlum ya, abartma. Alt üstü eğlencesine maç yapıyoruz. Eğlencesine. Birazcık keyfine bak Su. Keyfine bak. Oh my god. Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Gidiyor, gidiyor. Gidiyor, gidiyor ve ah, bir şeyler oluyor. Ve Luis Suarez topu kapıyor. Koşuyor, koşuyor, koşuyor. Ve Luis Suarez, Luis Suarez, Luis vuruyor ve gol. Taktık mı? Abisi. He taktın la taktın. Ne yaptın oğlum adama? Adam yerde kıvranıyor. Ronaldo. Kardeş. Allah kahretmesin. Kardeş kusura bakma, yüklenmiyor da lanet herif ya. Kardeş ne oldu ya? Oo kardeş nereye tepti, kasıklara mı? Ya yok lan. Kafama vurdu. Enseme. Daha sonrasında ise ben düşerken bacağıma sıkıştırdım kazayla. Acıyor. Bacağımı sıkıştırdın. Ay o en kötüsü kardeş. Ya Suarez ne yapıyorsun ya? Hayvan gibi şey yapıyorsun ya. Kardeş penaltı. Ne penaltısı abisi? Ne penaltısı? Kurallara göre oynadık. O orada omuz atabiliyorsa ben de onu hafiften itekleyebilirim. Hafiften iteklemek mi?
Ya baba, hepimiz gördük. Herife yumruk attın ya. Abartma Messi. Abi ne abartması? MMA dövüşçüsü gibi koydun adamın ensesine. Gördük be kızan. Yok be abisi. Yalandan yerde yuvarlanıyor bak, yalandan. Ben arkasından vurdum. Herif önünü tutuyor ya. Buradan anlamanız lazım. Vallahi hiç fark etmez kardeş. Hepimiz gözümüzle gördük. Herife yumruk attın kardeş. Penaltı. Ey be abisi, sizi mi kıracağım, tamam. Penaltıysa penaltı. Özür dilerim Ronaldo. Pardon. Elim gelmiş kafana abisi. Fark etmez. Gel bakalım. O topu bir tutayım da sonra senin kafana bir tane daha yerleştireyim. Gör bakalım abisi. Resmen hükmen mağlup olacaksın. Seni hastaneye göndereceğim. Hastaneye. Ronaldo, kendini iyi hissediyor musun baba? He? Bir garip bakıyorsun oğlum, dudağı da çıkartmış. Neymar, bu dudağı en son çıkarttığında sana penaltı çekiyordu baba. Abi evet, haklısın. En son bana da böyle yapmıştı. 6 ay kendime gelememiştim. Namussuz çok sert vuruyor. Ya kızan, yaşlı adam zaten, öbür tarafa göndermesin. Abartmayın kardeş. Sanki Ronaldo da tank kimin, panzer kimin bir şey. Yalandan vurur geçer. Hem kasıklarına darbe almış zaten. Vuramaz değil mi Ronaldo? Ben bu laleye bilendim. Bunu kalenin arkasına sokacağım. Demiştim baba, demiştim. Ben Ronaldo'ya bulaşma demiştim. Allah, pozisyonunu aldı. Ruhuna el Fatiha. Suarez. La korkutmayın la bebeği kardeş. Bir şey olmaz. Aslan kimin, çivi kimin delikanlı. Ronaldo bir tane gol atacak, hepsi o kardeş. Gören de sanki NASA'dan bir tane roket iniyor. Altı üstü bir gol kardeş. Annen topla birlikte dünyaya gelmiş olsaydı kardeş 7000 yaşında olurdu. O ne hızlı lan öyle. Şuna bak, bir daha sekti. Ulan oğlum, Ronaldo zafer kutlaması yapıyor resmen. Oh my god. Teşekkürler. Teşekkürler anne. Teşekkürler baba. Böyle bir evlat yetiştirdiğiniz için oh my god. Efsaneyim efsane. Benden iyisi yok be. Oh my god. Sen Luis Suarez yumruk atarsın, bana dikiş atarlar. Ben bir topla gol atarım, top iki kere seker, sana toprak atarlar.
Oh my god. Skor 4-0 arkadaşlar. Maalesef ki rakibimiz 5'i görecek yeterli kadar vakte sahip değildi. Ya ben dedim baba ya, ben dedim ya. Dedim ki bak Ronaldo'ya halı sahada meydan okuma. Şuna bak oğlum, top geri geri gidiyor. Ortada durursa çok gülerim. Bu namussuz da güdümlü müdür nedir? Gitti geri sekti falan. Suarez. Suarez ne yaptın kendine baba? Yemin ediyorum manyak ettin kendine, manyak. Bir görsen var ya, topun etkisiyle iki kere sektin resmen. Top sana vurdu, senin vücut anlayamadı. Ne oldu lan? Az önce bana bir şey mi çarptı? Allah Allah falan dedi. Sonra ha Ronaldo'nun topu deyip sektin resmen baba. Aa, fark ettim abisi. Ambulans. Ve bir kere daha gördük ki halı sahada Cristiano Ronaldo'nun rakibi yok. Hile ve hurda yapana affı da yok. Vallahi kızan yalan olmasın, Suarez'den sonra ben meydan okuyacaktım ama yok. Ben o duvarın tadını özlemedim. Ronaldo ne yaptın çocuğa ya? Yapmam gerekeni. Bir professional futbolcu olarak hileye dur dedim. Siz de hileye dur demek istiyorsanız hashtag kralımın yanındayım <laughs> yazmayı unutmayın. Şaka şaka, böyle bir şey yazmayın ama Azik Suarez yazabilirsiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bugün resmen Cristiano Ronaldo'nun sahanın kralı olduğunu herkese kanıtladım. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Halı sahada hile yapmayın. Karşınıza ben çıkmasam da rakibiniz size acımayabilir. Tıpkı benim gibi. Halı sahada hile yapmak aziklik oğlum, doğru düzgün oynayın lan. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Gördüğünüz gibi bugün GTA 5'te Ronaldo ve Messi'nin maceralarına devam ettik. Ve bugün Ronaldo ve Suarez halı saha maçı yaptı. Lakin Suarez maçın ortasında hile yapmaya karar verdi. Ve gördüğünüz gibi Ronaldo'dan topu alabilmek için çalım atmak yerine yumruk atmayı seçti. Daha sonrasında ise hastanelik konuma düştü. Gördüğünüz gibi Suarez bugün Ronaldo'ya karşı hile yapılmaması gerektiğini acı bir yoldan öğrendi. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Uzun zamandır halı saha modu yapmıyordum. Bayağı eğlendim ben. Şayet siz de eğlendiyseniz videoyu beğenmeyi unutmayın. Daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Aa, ambulans geldi lan. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Oğlum ne güzel. Sahaya kadar giriyor valla. Hizmet gibi hizmet. Pekala. Durum basit beyler. C takımının arkadan yaklaşıp etkisiz hale getirmesi. Çocuklar yavaş yavaş otobüsün altından yanaşın. Emredersiniz amirim. Yanaşmaya başlıyorum. Yürü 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 yürü. Sessiz sessiz sessiz.
Pekala. Bekmeyecek. Kesinlikle. Bir yamuk yok. Bir yamuk yok. Ne diyorsanız o. Dediğim gibi bir oyun olursa anında sıkarım. Duydunuz mu? Ajanes, ben buradan tam göremiyorum rehineleri. Yalnızca birini görebiliyorum kızım. Sen geç kapının önüne geç. Tamam Victor. Tamam. Öne geçiyorum ben. Öne. Ay. Victor. Burada bir tane rehine görüyorum. Aa, Victor. FBI'lar gelmiş buraya. FBI'lar mı? Allah kahretsin. Arkamıza bak. Ay, hemen bakayım. Hemen. Victor. Victor. Arkamızdalar. <laughs> Üzgünüm. Kandırdım. Geriye bir tane rehine kaldı. Onu da arkadaşlarım şimdi alacaklar. Daha sonrasındaysa içeri gireceğiz. Sizin kimseyi öldüremeyeceğinizi biliyordum. Siz devlete hizmet etmiş adamlarsınız. Masumlara zarar veremezsiniz. Çocuklar, son rehineyi de alın. Daha sonrasındaysa otobüsü stormlayın. İçeride silahını bırakmayan ajan görürseniz öldürün. Zira onları bu durumdan hiç kimse kurtaramaz. Hiç kimse.